Adam bir şeyler almak için süpermarkete gitti. Şaşkınlıkla kasiyerin kendi kızı olduğunu gördü. Hemen onu azarladı. Kız olan bitenden hiçbir şey anlamamıştı. O sırada mağaza müdürü geldi. Adam kızının babası olduğunu söyleyip onu eve götürmeye çalıştı. Kız büyük bir direnç gösterdi ve müdür polisi aramakla tehdit etti. Adam başka çare bulamayarak bırakmak zorunda kaldı. Kapıya doğru yürürken camdaki yansımasına baktı. Kendini 18 yaşındaki haline dönüşmüş olarak gördü. Müdürün polisi aradığını gören adam hızla oradan ayrıldı. En yakın arkadaşının evine gitti ama arkadaşı onu hırsız sanıp bayılttı. Arkadaşı genç adamın duvarda asılı olan bir fotoğrafla tamamen aynı olduğunu görünce gerçeği fark etti. Adam uyandığında arkadaşıyla birlikte yeniden okula dönebilmesi için ona babasıymış gibi davranmasını istedi. Böylece arkadaşının oğlunun kimliğiyle okula geri döndü. Hatta kendi kızıyla aynı sınıfa bile girdi. Kız onu önceki gün gördüğü garip adam olarak tanıdı. Derste adam eski karısından bir telefon aldı. Kalkıp cevaplarken öğretmen onu durdurdu. Adam tuvalete gitmek bahanesiyle sınıftan çıktı. Telefonda eski karısı boşanmayı bir an önce sonuçlandırması için onu sıkıştırıyordu ve eğer gelmezse çocukların velayetini bırakacağını söyledi. Adam çocuklarla düşündüğünden daha yakın olduğunu söyledi. Daha sonra tuvalette içinde birinin kilitli olduğunu fark etti. Kapıyı açtığında oğlunu gördü. Adam ne olduğunu sormaya çalıştı ama çocuk hiçbir şey söylemedi. Oğlunun peşinden çıkmaya çalıştı. Ancak kız onu engelledi ve çatıya çıkardı. Kız ona yaklaşmaması konusunda uyardı. Ama adam oğlunun zorbalıkla karşılaştığını sordu. Kız bunu öğrendiğinde okulun zorbasıyla başa çıkacağını söyledi. Adam kantine koştu ve önce oğlunu buldu. Ama çocuk yine de konuşmadı. Sonra zorba geldi. Kızla alay etti ve oğlana basketbol topu attı. Adam topu yakaladı ve zorbayı korkuttu. Zorba artık dövüşmeye cesaret edemedi. Bir yumruk atmaya çalıştı ama öğretmen onu durdurdu. Daha sonra adam sigara içmek istedi. Köşede kızını sigara içerken yakaladı. Bağırdı ve kız öğretmen olduğunu sanıp kaçtı. O sırada gerçek bir öğretmen geldi ve adama tokat attı. Adam hemen kızını ihbar etti ve öğretmenden onu cezalandırmasını istedi. Ama öğretmen kızına vurmaya devam edince adam araya girdi ve sadece uyarı verilmesini istedi. Bunun üzerine öğretmen ailesini arayacağını söyledi. Gelen kişi adamın kendi karısıydı. Adam hızla saklandı. Öğretmen sigaraların nereden geldiğini sordu. Kız onları annesinden çaldığını söyledi. Adam kalktı ve ikisini de sigara içtikleri için azarladı. Karısı ona tamamen şok içinde bakıyordu. Yavaşça yaklaşıp onu köşeye sıkıştırdı.